Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultanul evliya, medet ya Mehmed Adilil Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. <clears throat> İtikat dersindeyiz. İnanç esasların üçüncüsü olan kitaplara iman. Kitaplar. Dört büyük kitabımız var. Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim. Kitaplar nasıl geliyor? Peygamberlere vahiy yoluyla. Vahiy ne demek? Vahiy şeriata göre Allah Celle Celaluhu'nun dilediği şeyleri doğrudan doğruya veya va veya vasıta ile peygamberlerine bildirmesi. Vahiy bu demek. Peygamberlere bildirilen şeye ya vasıta ile ya da doğrudan doğruya bildirilen şeye şeriatta vahiy deniyor. Vahiye, vahiy birkaç türlü olur. Vahiy sadece peygamberlerine iner. Vahiy iniyor değerse birisi sallıyordur. O adama vahiy inmez. Vahiy sadece peygamberlerine iner. Bir tane adam vardı. İsmi lazım değil. Bana vahiy iniyor diyordu. Biliyor musun o adamı? Böyle koca kavuklu, aksakallı bir adam. Bana vahiy geliyor diyordu. Düşün, bu zamanda yani. Böyle adam çok şimdi yani. Peygamber olduğunu iddia, iddia ediyor yani. Düşün. Ve arkasından binlerce kişi gidiyordu. Allah Allah ya Rabbel Alemin. Vahiy birkaç türlüdür. Rüya yoluyla. Allah Teala dilerse bazı şeyleri peygamberlerine rüya yoluyla vahyeder. Peygamberlerin gördükleri bütün rüyalar vahiydir. Bunu böyle kabul edeceğiz. İlham yoluyla ayetlerin vasıtası olarak peygamberlerin kalbine konmasıdır. Vasıtası olarak direkt ayet peygamberin kalbine geliyor. Vasıta, yani Cebrail Aleyhisselam getirmiyor. Vasıtasız söyleyeni görmeden Allah Celle Celaluhu'nun kelamını işitmesidir. Melek aracılığıyla, yani Cebrail Aleyhisselam vahiy meleğimiz Allah Celaluhu'nun sözünü melekler vasıtasıyla peygamberlerine duyurması, kitapları ilahi emirler olarak bildirir, insanlara cennetin gösterir ve onları kötülükten men eder. Kitaplarla Allah Celle Celaluhu müminlere uyarıyor, insanları cennetine davet ediyor ve kötülükten men ediyor. Bu size faydasızdır, bu size zararlıdır deyip insanları kitap yoluyla bize Allah Teala kelamını ulaştırmış. Elhamdülillah.
Peygamberlere indirilen kitaplara inanmak imanın şartlarındandır. Bir kısmını sayfalara indirmiştir. Buna suhuf denir. Bazı peygamberlere mesela İbrahim Aleyhisselam'a, Şit Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a, Adem Aleyhisselam'a sahife, suhu, suhuf indirilmiştir. Yani onlara kitap indirilmedi. Onlara sayfa indirildi. Bak onların da bir işeleri var yani. Allah Teala'nın bildirmiş olduğu bir kelamı var. İlahi kitaplara olan ihtiyaç. Allah Teala insanların hayatlarını düzene koymak. Hayatımızı düzene koymak. Kendisine nasıl ibadet edileceğini bildirmek ve insanın dünyevi, uhrevi saadetini sağlamak için peygamberlere ilahi bir kanun ve insanlara hayat nizamı olarak kitapları indirmiştir. Eğer kitaplar olmasaydı peygamberlerden bir müddet sonra insanlar ilahi kanunları unuturdu. Çünkü insan unutabilir. Hayat nizamlarını, nizamları bozulur ve yaratılış gayretlerinden uzaklaşarak dünya ve ahirette hüsrana uğrarlardı. Elhamdülillah kitap var ki kitaptan sürekli biz hatırlatılıyoruz. Allah Teala'nın nasihatlerini, bize olan buyruklarını, emirlerini, nehirlerini biz kitaplar yoluyla öğreniyoruz elhamdülillah. Yani şu an sadece kitap, Kur'an-ı Kerim var. Kitaplarından öğreniyoruz. Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim'le Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Sahifeler gönderilen peygamberler ise on sahife, on tane sahife gönderilmiş. O da Hazreti Adem Aleyhisselam'a. elli sayfa Hazreti Şit Aleyhisselam'a, elli sayfa Hazreti Şit Aleyhisselam'a, otuz sayfa Hazreti İdris Aleyhisselam'a, on sayfa ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim nasıl bir kitaptır? Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Celle Celaluhu tarafından vahiy yoluyla miladi altı yüz ondan altı yüz otuz iki yılları arasında yaklaşık yirmi üç yılda ayet ayet, sure sure gönderilen ilahi kitaptır. yirmi üç yılda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kırk yaşından ölünceye kadar, altmış üç yaşına kadar, altmış iki altmış üç yaşına kadar vahiy gelmiştir. Kur'an'ın lafızları ve manası Allah Teala'ya aittir. Peygamberimize Arapça olarak indirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Arapça olarak indirilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'i namazda Türkçe okuyamazsın. Kur'an-ı Kerim aslıyla namazda okunur. Adam kafasına göre ben Kur'an-ı Kerim'i namazda Türkçe okuyacağım diyemez.
Hiçbir değişikliğe uğramadan zamanımıza kadar gelmiş olup bundan sonra da değişmeyecektir. Diğer kitaplar tahrif edildi ama Allah Celle Celaluhu bunu kendim koruyacağım, bu bizim korumamızdadır dediği için Kur'an-ı Kerim değiştirilemez, bozulamaz. Kur'an-ı Kerim'in başlıca özellikleri var. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indiği gibi hiçbir değişikliğe uğramadan bize kadar gelmiştir. Kıyamete kadar da bozulmadan devam edecektir. Kur'an-ı Kerim'i değiştirmeye kalkamayız. Kafasına göre şu ayetleri çıkarayım diyen bazı kafası az çalışan adamlar var. Bunlar ilahiyatta çalışıyor. İlahiyat profesör olmuş adam bak. Tekrar eden ayetler çıkarılsın diyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Yani adam bak ilahiyatta profesör olmuş. Tekrar eden ayetler çıkarılsın diyor. Sen kimsin ya? Allah Teala, Allah Allah. Önceki kutsal kitaplardan bazıları tamamen kaybolmuş, bazıları da birçok değişikliğe uğrayarak bozulmuş. Hiçbir hiçbiri Allah Celle Celaluhu'den gönderildiği gibi muhafaza edilememiştir. Kur'an-ı Kerim'i koruyacağını Yüce Allah Celle Celaluhu şu ayetle bildirmiştir. Kur'an'ı muhakkak biz indirdik ve onun koruyucuları da elbette bizleriz. Ayeti kerime Hicr suresi ayet dokuz. Allah Teala bize bu şekilde bildiriyor. Yani Allah Teala kitabın koruyucusudur. Ki zaten bunu bin beş yüz yıldır yapamadıkları için kıyamete kadar da yapamayacaklar. Yani yapacak olsalar zaten en azını kafirler geldi geçti ama hiçbiri bunu başaramadı. Kur'an-ı Kerim toplu olarak değil, zaman ve olaylara göre ayetler ve sureler halinde parça parça indirilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim birden inmemiştir, parça parça inmiştir. Bu durum onun kolayca ezberlenmesini ve anlaşılmasını sağlamıştır. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Ondan sonra başka kitap gelmeyecektir. Kur'an'ın hükümleri kıyamete kadar geçerli olacak, değişmeyecektir. Önceki kitaplar ise belirli bir zaman için gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim artık kıyamete kadar devam edecektir. Öteki kitaplar ise belli bir zamana kadar gelmiştir. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa gönderilen bir kitaptır. Her asrın ihtiyaçlarını karşılayacak hakikat ve hikmetlerle doludur. Öyle bir şey ki her asırda, hatta yani bin beş yüz yılda on beş asır geçmiş. on beş asırda her asıra uygun farklı farklı insanlar geldi ve hepsinin aklına uygun bir yol sundu Kur'an-ı Kerim. Ve öyle bir şey ki kıyamete kadar da hükümleri devam ediyor. Kıyametten sonra mesela kıyamete kadar dediğim mahşer alanına kadar da. Çünkü ne var? Bazı ayetler orada söylenecek. Ne diyor? İşte mahşer alanında bazı kişilerin konuşması var. Kafirlerin biz birbirleriyle çekişmesi yazıyor misal. Çekişiyor adamlar ve Kur'an-ı Kerim'de bu bildiriliyor. E bu ne zaman tecelli edecek? Kur'an-ı Kerim'in bu sözü mahşer gününde.
Kur'an-ı Kerim'in yazılması ve mushaf haline getirmesi. Kur'an-ı Kerim yazılması ve mushaf haline getirilmesi. Mesela çok sorulan sorulardan biri. Ne zaman mushaf haline getirdi? Ne zaman işte kitap haline getirildi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy katiplerini çağırır, ayetleri hangi surenin neresine yazılacağını gösterirdi. Bak vahiy katipleri var. Vahiy katiplerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi surenin neresine yazılacağını gösterirdi. Vahiy katipleri de gösterildiği gibi yazarlardı. Nazil olan ayetleri ashab-ı kiram okur ve birçoğu da ezberlerdi. Böylece Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze dek hem yazılarak hem de ezberlenerek muhafaza edilmiştir. Yani bu sonradan toplanıp olmadı yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde zaten başlandı yazılmaya ve ezberlenmeye. Bu ne demek? Tamam, bir araya kitap haline getirilmedi ama onlar bir yerde yazılıydı. Kitap halinde olmasa da yazılıydı yani. Ve sahabenin aklındaydı, ezberindeydi yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında ayetler inmeye devam ettiği için Kur'an'ın yazıldığı sayfeler mushaf haline getirilmemişti. Kur'an vahyin son ermesiyle tamam oldu. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde kitap haline getirilseydi bir tane daha vahiy geliyor. Vahiyler sürekli geliyor. Yani kitap tekrar mı işi olacaktı yani? Tekrar düzenlenmeye kalkardı. E, o zamanın şartlarında bunu da mümkün değil. Çünkü o zaman matbaa bile yok. Elle yazılıyor. Bir matbaa olmadığı için zor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra halife olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ashabın ileri gelenlerinden bir heyet kurdu. Bu heyet ayrı ayrı sahifelerle bulunan Kur'an-ı Kerim'in sure ve ayetlerini bir araya topladı. Hafızların ezberledikleri Kur'an-ı Kerim ile karşılaştırarak yazıp mushaf haline getirdi. Kur'an'ın sayfalarının bir araya toplanarak kitap haline getirilmiş şekline mushaf denir. Böylece Kur'an-ı Kerim Allah Teala'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyedildiği gibi muhafaza edilmiş, hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir. Kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'e karşı Müslümanın görevleri. Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimiz. Her Müslüman Kur'an-ı Kerim'in Allah Celle Celaluhu'nun sözü olduğunu, yani onun kelamı olduğunu, bak dikkatle celbediyorum, kelamı olduğunu bilmeli ve tecvid kurallarına uygun olarak Kur'an-ı Kerim'i yanlışsız okumaya dikkat etmelidir. Kur'an-ı Kerim'i abdestli olarak eline almalı. Kur'an-ı Kerim abdestsiz olarak ele alınmaz. Abdestle eline almalı ve o evuzu besmele ile okumaya başlanmalıdır. Kur'an'ı okurken mümkünse kıbleye karşı dönmeli, son derece edepli, saygılı olmalı ve anlamını öğrenmeye çalışmalıdır. Bunlar farz değil ama görevlerimiz, dikkat etmemiz lazım yani.
Kur'an-ı Kerim temiz yerlerde okunmalı, başka işlerle meşgul olup dinlenmeyen kimselerin yanında pis yerlerde okunmamalıdır. Kur'an-ı Kerim yüksek ve temiz yerlerde bulundurulmalı, hürmetsizlik sayılacak yerlere konulmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an'ın emrettikleri yapılmalı, yaşadıklarından, yasakladıklarından sakınılmalı, Kur'an'ın ahlak ilkelerine uygun hareket etmelidir. Elhamdülillah bunlar bizim görevlerimiz. Bazı şeylere önem vermek lazım. Şimdi burada Kur'an okumanın fazileti hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleri. Kur'an-ı Kerim'i okumanın faziletleri hakkında kısa bir birkaç hadis-i şerif var. Benim ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı yükleniciler. Yani Kur'an-ı Kerim'i belleyip onunla amel edenler. Bak en hayırlıları demiş ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve gece ashabı gece ibadetiyle meşgul olanlardır. Kur'an-ı Kerim'le amel edenler benim ümmetimin en hayırlıları. Kur'an-ı Kerim'le amel edenler ve Kur'an gece ibadetine meşgul olanlardır. Muhakkak Allah Teala bu Kur'an sebebiyle bir takım kavimleri, milletleri yüksek eder. Diğer bir takım kavimleri ise alçak eder. Başka bir hadis-i şerif, Kur'an-ı Azimüşşan bazılarına şefaat yardım edici, şefaati makbuldür. Bazılarına karşı haklı bir davacıdır. Her kim onu önüne koyar ve ona uyarsa Kur'an onu cennete götürür. Her kim onu arkasına kor, onunla amel etmezse onu da cehenneme sevk eder. Senin hakkında Kur'an-ı Kerim şahitlik yapar mahşer günü. Kur'an-ı Kerim'in de şefaati var. Ümmetinin en üstün ibadeti Kur'an okumaktır. Ümmetimin en üstün ibadeti Kur'an okumaktır buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim bir gecede yüz ayet okursa gafillerden yazılmaz. Bak bu çok önemli. Gafillerden yazılmaz. Gafil ne demek? Hayvandan aşağı demek abi. Gafil adam hayvandan aşağıdır. Gafil olan adam Allah'ı zikretmez. Ama sen günde her gece bir gecede yüz ayet okursan gafillerden yazılmaz. Kur'an'ı yükleyen, ezberleyen, yani İslam'ın sancağını taşıyan kişidir. Ona ikram eden, hürmet eden muhakkak Allah-u Teala'ya ikram, hürmet etmiş olur. Ona ihanet edene, küçük görene ise Allah'ın laneti vardır. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim'i okuyup, anlayıp ve amel etmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in yolundan bizi ayırmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti seniyesinden bizi ayırmasın. Ve minallah tevfik, bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.